Merhaba. Ailelerin kendi çocuklarının ergenlik dönemine girdikleri daha sonraki zamanlarda en çok korktukları iki şeyden biri bir şizofrenik bir dünyaya kapanmaları. Geçen konuşmamızda onu verdim. İkincisi eşcinsellik. Bu eşcinsellik olayı o kadar panik yaratan bir korkudur ki daha çocuk en ufak bir masum ilişkilerinde bile sanki böyle bir potansiyel niyet taşıyormuş gibi ailelerde tedirginlik yaratır. Ve bu tedirginlik, bu üzerine düşme aslında koruma anlamında gibi gelirse de bir tür delinin aklına taş getirir gibi bir çağrışım da yaptırabilir. Yani doğal olmanın dışına çıktığınız zaman olumlular bile çoğu zaman ters teper, isyan ettirir, merak uyandırır. Kişilerin eşcinsel olup olması doğası gereği zaten olmaz. Yani doğası gereği normal yolda giderse kişi, aile normal yolda giderse çocuk niye eşcinsel olsun ki? Genç niye eşcinsel olsun ki? Doğru yolda gitmediği zaman eşcinsellik yan yolları ortaya çıkar. Yani o sapma dediğimiz yola sapma, sağa sola, sola sapma orada ortaya çıkar. Burada aile birliği çok önemli. Aile bütünlüğü çok önemli. Ailenin iç dinamikleri çok önemli. Yani bir ailede kızlar, kız kardeşler var, 3-4 tane, 2 tane, 3 tane. Bir tek erkek kardeş var. Anne evde, bir de baba var. Baba gündüzleri zaten işinde, akşam eve geliyor. Model olarak anne çalışan belki bir yardımcı kadın ya da olmasa bile iki kız kardeşle büyüyen çocuklarda farkında olmadan o kimliklerin davranışlarını alıyorlar. Yani kızlar neyi oynuyorsa işte o da oyuna bakıyor, o da oyuna karışıyor ya da aralarında konuşma tarzı, süslenmeleri, mimikleri, birbirlerine nazlanmaları, sistemleri falan bir kalıp alıyor. Daha ette tende bir şey yok. O kalıp ruhta yavaş yavaş yerleşiyor ve bunların genetik yapıda dışa vurumunda o tür bir programlanmaya doğru gitme söz konusu olabiliyor. Bazı aileler çocuklarının erkek çocuğu vardı, kız çocuğu olmadı diye kız erkeklerini kız kız çocuğu gibi şey yapıyorlar, saçlarını uzatıyorlar. O tarz bir şekilde kız giysileri giydirerek sanki kız çocuğunun şeyini yaşıyorlar, yokluğunu, yoksulluğunu yaşıyorlar gibi davranışlar yapıyorlar. Bunlar hepsi zaten sizlerin de bildiğiniz, bunlara girmemek lazım, bunları şey yapmamak lazım. Kız erkek ayrımı yapmamadan, işte anne baba ayrımını bile yapmadan şey yapmak lazım. Düzgün bir sistemle bu iş yürümeli.
Baba otoritesi korkuya yönelik olursa bu kere çocuk anneye sığınma durumunda oluyor. Her keresinde anneye sığınınca, anne sıcaklanınca anneyi dış etkilerde, ileride karşılayacak dış etkilerde, zararlı etkilerde bir sığınma mekanizması gördüğünden o güç onda ergenlik döneminde belki de bir gene o kimlik arayışında pasifize olma gibi bir durum ya da bir kimlik yaratabilir diyelim. Bunlar ayrıntılardır. Bunların hepsinde çok çok ince durmayın. Yani o öyle olacak diye böyle olur, böyle olacak diye öyle olmaz. Çünkü hepimizin ardında doğanın gücü var. Bu doğa gücü sistemini o kadar sağlam oturtmuş ki böyle kolay kolay yerinden oynatamayız. Ama bir çocuk düşünün ki evde doğuştan 15 yaşına gelene kadar 15 yıl benzeri ilişkiler içerisindeyse, benzeri eğitim içindeyse, yani çocuk evde pekala sofrada kaldırabilir ama hep sofra kaldır, yemek yapmaya yardım ediyor, ben de onu yapayım, yani kadınsı işlere ya özeniyor, ben de işte ayakkabı, topuklu ayakkabı, ruj muj filan gibilerden. İş bu noktalarda dikkat edilmesi gereken, bu noktalara önem verilip bunlarda farkında olmadan çocuğu oradan koparmak gerekiyor. Nereden, nereye koparacaksın? Ev zaten, evden koparamazsın. Ha, koparacağın bir şey var. Öncelikle sokak. Çocuklar, arkadaşlar, erkek ya da kız oynamalı. Yani erkek çocuk, kız çocuklarla da oynamalı. O zaman kimliğini daha iyi hissediyor. Yani bir kız var, bir erkek var. Erkekler arasında hep olursa o da olmuyor. Bu defa erkeksi garip bir tavır doğuruyor. Yani çok ilkel bir şeye gider. Nasıl büyüyor maymunlar? Grup halinde büyüyorlar. Ne yapıyorlar? Erkek maymun öyle, dişi maymun öyle, anne öyle, baba öyle. Dövüşüyorlar, koşuyorlar ama maymunluğun özünü öğreniyorlar. Yani hayata karşı nasıl mücadele edeceğini öğreniyorlar. Biz bunun çok üstünde bir yerdeyiz. Biz biraz aklımızı kullanarak disiplinlenecek bir yerlere gideceğiz. Çocukluk dönemindeki, gençlik dönemindeki bu dış tehlikelerin dışında gençleri, insanları bekleyen daha büyük tehlikeler ergenlik ve sonrası dönemlerinde biraz daha yoğunlukla rastlıyor. Burada da büyükler devreye giriyor. Yani bu işin bir takım çıkarlı insanlar, bu işin meraklı, belki bu işin eğilimli hastaları, erkeksi olan eşcinseller, yani aktif eşcinseller kendilerine bir fırsat alarak insanları pekala baştan çıkarabiliyorlar. Çoğu insanı da ben biliyorum, şey olarak örneklerimiz çok var. Bir tanesini burada size sunacağım. Genç bir çocuk bir fotoğrafçıya gider, der ki ben bir sevgilimin fotoğrafını çekeceğim. Size makinenizin kirasını ya da bir şeyini vereyim, fotoğrafını çektireyim, çekeyim, getireyim, Çok masum bir şey. Adam olur der, tabii ne olmasın, gel bakalım otur konuşalım, nasıl, ne kız seviyorsun, evleneceğiz, çok iyi yapıyor. Vallahi biz de hep bu yollardan geçtik, gençlik yollar, vay be sen benim gençliğimi hatırlattın filan. Hadi işte bir çay içelim, may içelim. Öbürü de umut aldı ya, makineyi mutlaka alacak. İşte ben bir kadeh alıyorum, bir kadeh de sen iyi fena gel, iyi olur, hadi biraz gam dağıtır filan. Derken çocuğa birkaç kadehler zaten alışık değil. Oğlan yarı baygın, yarı bilmem ne. Atölyesini içeri çekiyor bir yerde. İşte belirli bir bedensel temaslar filan. İlginçtir ki erkeğe götürdüğü, yukarı götürdüğü çocuk erkek rolünde kendi pasif olarak cinsel ilişkiye giriyor. Ne ardından şimdi sıra bende diyor. Ve şimdi sıra bende olayından sonra çocuğun direnecek zaten gücü yok. Allem edip kallem edip her neyse sen bak yaptın, yani ben bunu sana bırakmam, madem öyle olmasaydı gibilerinden çocuğu kendisine esir edir gibi alır gibi alıyor ve çocuk onun yörüngesinden çıkamıyor çünkü şantaja giriyor. Şeytanın bile aklına gelmez böyle bir şey. Böyle bir şey yoldan çıkmış insan çıkmışsa normal aklın dışında her şeyi bulabilecek rezilliklere, kepazeliklere sahiptirler. Bunlardan da çok korkmamak lazım. Her şeyden korkulmaz. Ama bazı şeylere dikkat edilir. Bu bazı şeylerde insanların, erkeklerin birbirine gereğinden fazla biraz daha gence, biraz daha belki kendi yaşıtlarına ilgileri, gereğinden fazla yan yana olmaları, gereğinden fazla duygusal hep onu arar gibi erkeklik normal arkadaşlıktır bu, dostluktur, kardeşliktir, bunlar hepsi olacak. Ama bazı şeyler uzaktan denetim de olabilir. Yani bunu yaparken iki erkek arkadaş, kız arkadaşları da varsa çok iyi. İşte birbirine şey yaparlar, arkadaşlık aktarırlar duygularını filan. Bir yön vardır. Ama ikisi de kız arkadaşı yok, pek de istemiyorlar. Pek kız filan o tarafta değiller. 15, 16, 17, 18 yaşlarına gelmişler. Böyle bir sürekli bir beraberlik, sürekli bir ayrılmazlık gibi durumlar da dikkate alınabilir. Ancak hiçbir şekilde eşcinselliğin kenarından geçmeyen ve eşcinsellik duygusu olmayan insanların, gençlerin kendilerinde böyle bir sezgisel olaydan yola çıkarak böyle bir duygu olduğunun paniğine kapılıyorlar ve bu panikler hayat boyu hiçbir şeyler olmadıkları halde, hiçbir sorunlar olmadığı halde eşcinsel korkunun yörüngesi şey altında, şemsiyesi altında bu kimliği reddede reddede o kimlikle yaşıyorlar. Nefret ede de o kimlikle ve bir saplantı oluyor. Bir obsesyon oluyor, bir takıntı oluyor. Çünkü daha önce de konuştuğumuz gibi anüs bölgesi cinsel ve dış uyarımlara zevkle cevap verdiğinden bundan dolayı ben zevkleniyorsam buyum diye bir gencin hayatı sönüyor. Oysa Herkeste olan bir şey, ne eşcinsel olur insan. Doğa öyle yaratmış, öyle yaratmış. Neden öyle yaratıldığını daha önce konuşmalarda öyle şey yaptık. Ben bütün bundan sonraki konuşmalarımı, bundan önce konuşmalarımı tümünü birden okuyup özümlediği zaman bir ki ne demek istediğim anlaşılacak. Şurada bir paragrafta bir şey anlattı. Bu hiçbir şey kapsamaz. Ama bütün konuşmaların içerisinde yan yana getirirseniz mozaik tamamlanır. Bunları hazırlayıp bilgilerinize ve sizin zengin kültürünüze sunuyorum. Hoşça kalın.